Porsiyon boylama makinesi. İmal ettiğimiz makinelerden bir diğeri bu makinedir. Balıkları e, yirmi gramla dört yüz gram aralığında istenilen üç farklı boya boylayabilmektedir. Tüm işletmeler bu makinenin üzerinden yapılan ayarlamalarla belli aralıklardan, istenilen aralıktan üstünden, ortasından ya da altından e, çıkan balığı direkt sevkiyata gönderebilmektedirler. Üzerinde bulunan ayar kollarıyla bu makina e, dediğim gibi yirmi gramdan dört yüz grama kadar boylanabilmektedir. Üzerindeki iki adet e, motor vardır. Bir tanesi e, su basan elektrik motoru, diğeri ise hareketi sağlayan motordur. Bu motorların seçiminde biz e, en kaliteli motorları tercih etmekteyiz. Volt, Gamak gibi e, kendini ispat etmiş motorlardır. Ayrıca e, kullandığımız silindirler her birisi özel olarak e, imal edilmekte olup e, Ankara, İstanbul, İzmir gibi büyük şehirlerde özel imalathanelerde e, üzeri taşlanarak sıfır hatayla üretilmekte ve yerine takılmaktadır. Bu da hem e, makinenin ömrünün uzun olmasını, yani salkı ya da titreşim yapmaması açısından hem makinenin ömrünün uzun olmasını hem de seçim hassasiyetini çok çok arttırmaktadır. Gördüğünüz gibi e, istenilen yere, seçilen balık istenilen yere sevk edilebilmektedir.